Merhabalar Kriptokoin.com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Kriptokoin.com için hazırladığımız video serimizin bu bölümünde yine her hafta olduğu gibi Bitcoin, Ethereum, XRP ve Dogecoin'in haftalık bazdaki grafiğini beraber inceleyeceğiz. İsterseniz hızlıca Bitcoin dolar paritesiyle başlayalım. Ancak öncesinde kısa bir hatırlatma. Videolardan anında haberdar olabilmek için Kriptokoin.com sitesinin YouTube kanalına abone olabilir. Gelişmelerden ve haberlerden yine anında haberdar olabilmek için Kriptokoin.com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Hızlıca Bitcoin dolar paritesiyle başlayalım. Bitcoin dolar paritesinin haftalık bazdaki grafiği açık. Şimdi haftalık bazdaki grafikte dikkat çektiğimiz bir nokta var. O da 50.742 dolar seviyesi. İsterseniz buraya daha sonra gelelim. Şimdi parite mavili gösterdiğimiz yükseliş trendi üzerindeki haftalık bazdaki yükseliş trendi üzerindeki hareketini 15 Kasım haftasında yaklaşık 62.000 63.000 dolar seviyesinin altına gelerek bir nevi artık bu trend çizgisini aşağı yönlü kırmış oldu. Çünkü sadece aşağı yönlü, daha önce de aşağı yönlü hareketlerde olmuştu. Ancak son 3 haftada, son 2 haftadır bu trend çizgisinin altında kapanış yapıyor. Yani maviyle gösterdiğimiz yükseliş trendi kırıldı. Şimdi peki Bitcoin dolar paritesi bundan sonra neler yapabilir? Aslında paritede ana yükseliş trendi olarak gösterdiğimiz 19 Temmuz tarihinde başlayan, 19 Temmuz 2021 tarihinde 29.000 dolarlı seviyelerden başlayan yükseliş hareketi devam ediyor. Şu an için görülen o. Yani o zaman biz yorumumuzu Bitcoin dolar paritesi için şöyle yapacağız. Bu kırmızıyla gösterdiğimiz yükseliş trendi üzerinde kaldığı sürece, ki burası ana yükseliş trendi olma konusunda ciddi bir aday. Bu yükseliş trendi üzerinde kaldığı sürece paritedeki yukarı hareketlerin devamı sağlanabilir, inişli çıkışlı bir fiyat seyri görülmesi durumuyla. O zaman şöyle yapalım. Eğer Bitcoin dolar paritesi bu döngüyü tekrarlarsa, dikkat ederseniz bu seviyesi yaklaşık 19 Temmuz tarihinde test etti. Bu trendin destek noktasını yukarı yönlü bir hareket ve 52.000 dolarlı seviyelere kadar, 53.000 dolarlı seviyelere kadar bir hareket, geri çekilme, tekrar 40.000 dolarlı seviyelere kadar bir geri çekilme, daha sonra 69.000 dolarlı seviyelere kadar geri çekilme. Yani parite o zaman bu trend çizgisi üzerinde kaldığı sürece inişli çıkışlı bir fiyat seyri de gözlemlesek ana trendin yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Bu hafta için bu trendin destek noktası ise 50.742 dolar seviyesine denk geliyor. Maviyle gösterdiğimiz bu yatay destek noktası. O zaman bu trend çizgisinin üzerinde kalıp kalmamasını takip edeceğiz Bitcoin dolar paritesi. Ancak Bitcoin dolar paritesinde son 4 haftalık haftalık bazdaki grafikte oluşan kırmızı renkli bir düşüş trend çizgisi var. Burası önemli. Zira paritede biz bir rahatlamadan bahsedebilmemiz için bu trend çizgisinin üzerinde artık kapanışlar görmemiz lazım. Bu trend çizgisinin direnç noktası da bu hafta 52.400 dolarlı seviye, 62.400 dolarlı seviyelere denk geliyor. Yani o zaman Bitcoin dolar paritesi 50.742 dolar seviyesi üzerinde kaldığı sürece inişli çıkışlı bir fiyat seyri gözlemlenmesi yukarı hareket devam edecek. Bu birinci sonucumuz, bu grafikten çıkardığımız. Diğer ise 62.400 dolar seviyesinin yukarı doğru geçilmesiyle parite üzerindeki bu satış baskısı ciddi anlamda azalacak ve tekrar maviyle gösteren bu trend çizgisinin üzerine çıkılması yaklaşık haftalık bazda hedef noktası olarak gösterdiğimiz 70.000 dolarlı seviyelerin üzeri 79-80 bin dolarlı seviyelere kadar bir hareketlenme gözlenebilir. Ancak bunun için dediğimiz gibi 3 tane önemli şart var. Bir tanesi 50.742 dolar seviyesine denk gelen bu kırmızıyla gösterdiğim yükseliş trendinin üzerinde kalınması. Bu hafta için 50.742 dolar seviyesinde destek noktası. İkincisi 62.400 dolarlı seviyelerde bulunan bu trendin, bu düşüş trendinin kısa vadeli bu düşüş trendinin direnç noktasının yukarı geçilmesi ve 64.210 dolar seviyesinin üzerine çıkılması. Bu üçü gerçekleştirdiği takdirde Bitcoin dolar paritesi aslında buralardan kaldığı yerden devam edecek ve 70.000-80.000 dolarlı seviyelere doğru hareketlenebilecek. Geri çekilmelerde ise İlk önce burası bu maviyle gösterdiğimiz ve çok daha kendini ispat etmemiş bir trend çizgisi var. Burası destek görevi görüyor. Yani burası 53.700 dolarlı seviyelere denk geliyor destek noktası. Bu destek noktasının altına sarkılması durumunda 50.742 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme olabilir. Buraya kadar normal, ancak bu seviyelerin altında özellikle 46.000 47.000 dolar seviyelerinin altına gelinmesi durumunda Bitcoin dolar paritesinde artık farklı senaryolardan bahsedebiliriz. O zaman bizim ana trendimiz, biliyorsunuz biz analizlerimizde asıl olan trendtir diyoruz. Yani indikatörler yardımcı unsur bize göre. Ancak trend neyse onun tarafına gitmek gerekiyor. Şu anda Bitcoin dolar paritesi ana yükseliş trendi üzerinde, inişli çıkışlı bir fiyat seyri de olsa, ancak 46-47 bin dolar seviyelerinin altına gelinmesi durumunda, çünkü 50 bin dolar seviyesinin altına inmesi durumunda yaklaşık 3-4 bin dolar civarında kayıp tolere edilebilir. Ancak 46 bin 47 bin dolar seviyesinin altına gelinmesi durumunda paritede o zaman biz trend dönüşümünden bahsedeceğiz ve kırmızı ile gösterdiğimiz bu trend çizgisinin altında Bitcoin dolar paritesinin olduğunu söyleyeceğiz ve düşüş trendine yönelik yorumlar yapmaya başlayacağız. Özetlersek parite hala düşüşe rağmen yükseliş trendi, ana yükseliş trendi üzerindeki hareketini devam ettiriyor. 62.300-63.000 dolar seviyesinin üzerine çıkılması durumunda, 64.000 dolar seviyesinin üzerine çıkılması durumunda parite tekrar 70.000-80.000 dolarlı seviyeler gözlemlenebilir, hedeflenebilir. Ancak özellikle 50.742 dolar seviyesi bu hafta en kritik nokta. Bu seviyenin altına gelinmesi paritede 46.000-47.000 dolar seviyelerinin görülmesine neden olabilir. 47.000 dolar seviyesinin altına gelinmesi durumunda da ise paritede artık düşüş trendinden ana trendin düşüş trendi olduğunu söyleyebiliriz. MACD indikatörüne bakalım. Negatif yöndeki sinyalini devam ettiriyor. Bu sebeple bu haftada bir miktar temkinli olmakta fayda var. Şu gelen tepki hareketlerine rağmen dediğimiz gibi tepki hareketinin gerçekten bir yükseliş trendine dönüşmesi için öncelikle zaten bir 59.000 dolar seviyesinin üzerine çıkılmasını görmemiz lazım. Onun dışında 62.000 dolar seviyesinin, 62.400 dolar seviyesinin kırılmasının şart olduğunu söyleyebilirim. Tekrar özet geçelim. Parite şu anda ana yükseliş trendi üzerindeki hareketini 50.742 dolar seviyesi üzerinde kaldığı sürece devam ettiriyor.
Bir de Ethereum dolar paritesine bakalım. Şimdi Ethereum dolar paritesinde aslında Bitcoin dolar paritesine çok benzeyen bir grafik var önümüzde haftalık bazda. Onda da 8 Kasım haftasında başlayan bir düşüş trendi var ve 4. haftasına girdi bu düşüş trendi. Ancak ana trendin aynı Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi 19 Temmuz haftasında başlayan ana trendin hala yükseliş yönünde olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi 40, 30, 3900-4000 dolar seviyesi önemli bir destek noktası konumunda. Ancak Ethereum dolar paritesi için asıl önemli destek noktası hem de yatay destek noktası olması açısından 3700 dolar seviyesinde. Çünkü burası 19 Temmuz haftasında başlayan ve bizim ana yükseliş trendi olarak lanse ettiğimiz trendin destek noktası konumunda. O zaman parite için aynı Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi Ethereum dolar paritesi için de 3700 dolar seviyesi üzerinde kaldığı sürece haftalık bazdaki grafikte inişli çıkışlı bir fiyat seyri de gözlemlesek ana trendin bir yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Ancak ana trend yukarı olmasına rağmen yükselişlerin belli noktalarda satışlarla karşılaştığı belli noktada sınırlandırıldığını görüyoruz. Şimdi 4 haftadır parite bu kısa vadeli haftalık bazdaki grafikte kısa vadeli düşüş trend çizgisi altında. Bu hafta için bu düşüş trend çizgisinin direnç noktası yaklaşık 4600 dolar seviyesine denk geliyor. Ancak parite için 4685 ve 4959 dolar bandı, yani şu band çok kuvvetli ve çok önemli bir direnç noktası, direnç bölgesi konumunda. Biz Ethereum dolar paritesi için daha üst seviyelerin hedeflenebilmesi amacıyla için bu seviyelerin kırılmasını, bu bölgenin kırılmasını beklememiz gerekiyor. Yani kabaca söylersek 4900 dolar seviyesi hacimli kırılmadıkça Ethereum dolar paritesi her ne kadar ana trendin yukarı olsa da yükselişlerin sınırlı kalması ve dar bir bantta yükseliş hareketlerin satışlarla karşılaşma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Özetlersek 3700 dolar seviyesi üzerinde kaldığı sürece Ethereum dolar paritesinde de Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi ana trend hala yukarı. Yukarı hareketlerde 4900 dolar seviyesi kırılırsa 5400-5500 dolar seviyeleri hedeflenebilir ilk aşamada. Daha sonra 6500 dolarlı seviyelerde bir hedef gözüküyor. Ancak dediğimiz gibi öncelikle şu bölgenin yani 4685-4939 yani yaklaşık 300 dolarlık şu bölgenin bandın, şu bölgenin ciddi anlamda kırılması lazım Ethereum dolar paritesine, yoksa yükselişler sınırlı kalacaktır. 3700 dolar seviyesi de dediğimiz gibi ana destek noktası konumunda. MACD indikatörü negatif yöndeki sinyalini bir miktar kuvvetlendirmiş durumda. O yüzden yükselişlerin sınırlı kalabileceği bir hafta bizi bekliyor olabilir Ethereum dolar paritesi için. XRP dolar paritesine bakalım isterseniz bir de. Şimdi XRP dolar paritesine özel bir durumu var biliyorsunuz. Ripple ve SEC arasında bir dava söz konusu ve davadan gelecek haberler aslında XRP'nin fiyatını ciddi anlamda olumlu ya da olumsuz etkiliyor. Şu anda XRP dolar paritesi bir nevi aslında bu dava kanadından gelecek haberleri bekliyor gibi bir izlenim var. Zira çünkü belli noktaların üzerine çıktığı zaman aslında devamının gelmesi lazım. Ancak devamının gelmesi dediğimiz gibi dava kanadından olumlu gelecek haberlerle desteklenmesi gerekiyor. Gelmeyince yön tekrar aşağı dönüyor. Ancak biz hiçbir şey olmamış gibi şu anda teknik analizi bakalım. Şimdi maviyle gösterdiğimiz bir trend çizgisi vardı. Bu trend çizgisinin yükseliş trendiydi. Bu trend çizgisinin altına inilmesi aslında olumsuz.
Bunun dışında yeşille gösterilen, daha önce kırılan, hatta üzerinde bir iki tane haftalık bazda kapanış yapılan bir trend çizgisi vardı. Tekrar bu trend çizgisinin altında seyir devam ediyor. Bu da olumsuz. Bu sebeple XRP dolar paritesinde aslında yukarı yönlü hareketler yerine biraz daha destek noktalarının çalıştığı bir hafta bizi bekliyor olabilir. Şu anda yukarı yönlü hareketlerde 1.067 dolar seviyesi, yani şurası kritik öneme sahip. Burası iki trendin yeşille gösterdiğim bu düşüş trendiyle beraber daha önce yükseliş trendi olarak çalışan bu maviyle gösterdiğim bu trendin kesiştiği nokta ve 1.067 dolar seviyesine denk geliyor. O yüzden XRP dolar paritesi için rahatlamadan bahsedebilmemiz için 1.067 dolar seviyesinin üzerinde artık kapanışlar görmemiz lazım. Bu gerçekleşirse 1.26-25 dolar seviyelerine kadar aslında paritenin önünde çok önemli bir direnç noktası bulunmuyor. Ancak bu yeşille gösterdiğim bu trend çizgisinin altında kalınması durumunda ilk aşamada 0.87 dolar seviyelerinde bir ara destek noktası var. Asıl destek noktası ise 0.80 dolar seviyelerinde. Yani bu yeşille gösterdiğimiz trend çizgisi yukarı doğru kırılmazsa ve tekrar bu maviyle gösterdiğimiz trend çizgisinin üzerine çıkılmazsa paritede aşağı yönlü risklerin biraz daha ağır bastığı bir teknik görünüm var önümüzde. Ama ancak tekrarlayalım, dava kanadından gelecek olumlu haberlere beraber bu görünüm tamamen değişme ihtimali var. MACD indikatörüne bakalım. Çok uzun süre MACD indikatörü kararsız bir seyir izledi. İşin açıkçası büyük ihtimalle davadan gelecek olumlu haberleri, olumlu ya da olumsuz haberleri bekledi yatırımcılar. Bir ara yeşile döndü, yani pozitife döndü ancak gücü çok çok cılızdı. Ancak tekrar şu anda negatif yönde bir sinyal ürettiğini görüyoruz XRP dolar paritesinin. Son olarak isterseniz bir de Dogecoin'e bakalım. Dogecoin'de biliyorsunuz biz sürekli olarak haftalık analizlerimizde ve günlük yaptığımız analizlerde 0.284 yani 0.28 dolar seviyesine ekstra dikkat çekiyoruz. Ve Dogecoin'deki yukarı hareketlerin, o bildiğimiz hareketlerin tekrarlanması için özellikle 0.28 dolar seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlanması gerektiğini belirtiyoruz. Şimdi Dogecoin yakın dönemde birkaç defa bu trend çizgisinin, yani bu 0.28 dolar seviyesinin üzerine çıktı. 18 Ekim, 25 Ekim, 1 Kasım ve 8 Kasım haftalarında bu trend çizgisinin üzerine çıktı. Ancak dikkat ederseniz şimdi bu grafiklerde, bar grafiklerde bu sağ çentik kapanışı gösterir. Dikkat ederseniz bu yükselişlerde bu trend çizgisinin üzerine çıkılmasına rağmen kapanışlar hep bu trend çizgisinin altında gerçekleşti. Yani 0.28, hatta tam rakam verelim, 0.2846 dolar seviyesi Dogecoin için aslında bir nevi mihenk taşı konumuna geldi. Şimdi geri çekilmelerde Dogecoin'de olumsuz olarak adlandırabileceğimiz 25 Ocak 2021 tarihinde başlayan bu trend çizgisinin altına gelinmesi. Burası aslında bu hafta, geçtiğimiz hafta için 0.22 dolar seviyelerine denk geliyordu. Altına geçildi. Bu trend çizgisinin kırıldığının teyidini ise biz bu yatay, yani 0.1911 dolar seviyesindeki trend çizgisinin yatay destek noktasının kırılmasıyla anlayacağız. Şimdi parite bu seviyenin üzerinde tutunuyor şu anda. Bu tutunuyor ama bunun bir an önce tekrar maviyle gösterdiğimiz bu trend çizgisinin üzerine çıkması lazım. Bu da 0.2265 dolar seviyesi yapıyor. Yani 0.2265 dolar seviyesinin üzerine çıkamazsa Dogecoin, o zaman bu trend çizgisinin aşağı yönlü kırıldığına yönelik biz yorum yapacağız ve bir trend dönüşümünden bahsedeceğiz. O zaman Dogecoin'de Oluşan ve yaklaşık 8 Kasım haftasında başlayan bu düşüş trend çizgisinin etkinliğinin ana trendde olma konusundaki risklerden bahsedeceğiz. Bu düşüş trendinin direnç noktası ise şu anda önümüzde 0.2185 dolar seviyelerine denk geliyor. Bu hafta itibariyle maviyle gösterdiğim bu trendin direnç noktası, az önce destek noktası olarak çalışan bu trendin de direnç noktasına oldukça yakın seviyeler. O yüzden 0.22 dolar seviyesinin altın üzerinde çıkılmadığı sürece Dogecoin'de yukarı hareketlerin sınırlı kalacağını ve ana trend yani yönün aşağı dönme ihtimalinin yüksek olduğunu söylemekte fayda var. Elinde Dogecoin bulunduran yatırımcıların 0.19-11 dolar seviyesindeki bu destek noktasına ekstra dikkat etmesinde fayda var. Çünkü aşağı yönlü kırılırsa o zaman trend olarak, ana trend olarak bu kırmızıyla gösterdiğimiz bu trend çizgisini baz almaya başlayacağız Dogecoin'de. MACD indikatörüne bakalım. Negatif yönde sinyal üretiyor MACD indikatörü. Bu sebeple Dogecoin yatırımcısının bir miktar temkinli olmasında fayda var. Dogecoin'e yeni yatırım yapacak olan yatırımcıların ise özellikle bu iki noktanın 0.22 ve 0.28 dolar seviyesinin kırıldığını teyidini almasında fayda var ki riski minimize etmesi açısından. Bu haftaki analizimizde yine her hafta olduğu gibi Bitcoin, Ethereum, XRP ve Dogecoin'in haftalık bazdaki teknik analiz grafiğini beraber inceledik. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşçakalın.